Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İşletmemiz ile ilgili detaylara girmeden önce sizleri tanımak isteriz.
Benim ismim, soy ismim Sefa Taşan. Kocaeli Üniversitesi Rehberlik mezunuyum. Aynı zamanda işletme mezunuyum Kocaeli'nden. Şu anda da kamu yönetimi son sınıftayım açık öğretimde. Ve yıllardır turizm sektörünün içerisindeyim. 2004 yılından bu yana. Rehberlik, operasyon biriminde ve çok farklı birimlerde görev aldım. Son 2 yıldan beri de Urfa'da otelcilikle uğraşıyoruz, otel işletmelerimizde ve acentamız da var aynı zamanda. Turizme katkı sağlamaya çalışıyoruz. Urfa'nın turizmine, Şanlıurfa'nın.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada tekrardan ağırlamış olduğunuz için de.
Rica ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman bekleriz Şanlıurfa'mıza ve otellerimize. Tekrardan sizi misafir etmekte memnuniyet duyarız biz de.